Toprağı kaşımaktan bahsettiniz.
Evet.
Ya küçücük bir detaydır bu belki ama ben orada Yaşar Kemal'i hissettim. Yaşar Kemal'i okurum çünkü. Çok beğenerek okurum. Anlattığı hikayelerde insana onu hissettiriyor. Hani o çayı yudumlarken ya da bir ayran içerken o damağındaki tadı anlatması ayrı bir keyif veriyor insana. Siz de anlatırken ben o keyfi ve tadı aldım açıkçası.
Teveccühün, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi bu bir empatidir. Yani o anı onun yerine yaşamak. Yaşar Kemal çok dağ bayır gezdi. Bir de gopal, irice bir baston. Daha doğrusu sopa. Ama böyle ölçülü bir sopa. Onun topuzu olur, işlemesi olur. Bazen başlıklı çivi çakılmıştır, yapılmıştır. Özel ağaçlardan yapılmıştır. Hafif baskıya karşı kırılmaz. Onu erci olmayan mızrak olarak kullanır. Yani kalemin başlığı oluyor ya, kalemin başlığı gibi mızrağın da başlığı demirden olur.
Evet. Evet.
Erc. Erc. Yaralayan, sivri olan yeri olmayan bir sopadır o onun elinde. Gerektiğinde savunma aracı olarak kullanır. Ama o aynı zamanda bunu 12 perdeli tembür, yani saz olarak da kullanmıştır. Bununla ağıt toplamış, ağıt yakan kadınlara katılmış. Birini yaşlı kadın, ikincisini gel, gel Kemal'ım, kör Kemal'ım otur yanıma, sen de çığır iki tane. Senin de yüreğin yanmaz mı bu gence, bu delikanlıya? Ayşem süslenmiş yolunu gözler. Kafir yolunu kesti, sıktı tüfeği alkanların içinde devirdi yiğidimi. Ağla Kemal'ım ağla, benim yerim ağla, Ayşe'nin yeri ne de ağla. Ve Kemal coşar ve söyler ve ağlar. Bunu yazınca da zaman zaman bu hıçkırıklara kapılır ve düz metin yazmakla birlikte o anı yaşar. Kaynamayınca yemeğini ocaktan, ateşin üstünden indirmez Kemal.
Hocam Yaşar Kemal'le de bir tanışma anınız olduğundan bahsetmiştiniz.
Yaşar Kemal'i çok dinledim. Bir defa 5 Ocak
Adana'nın Kurtuluşu.
merasimlerinden kurtuluşunda istasyonun orada Yaşar Kemal'in kitap kapaklarıyla ilgili bir sergi açılmıştı.
Kaç senesi?
Kitap kapağı, yine hatırlamıyorum, yani 90'lı yıllara yakın olmalı ki.
Yaklaşık.
O zaman Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'i, diğer kitapları başka dillere çevrilmiş. Başka ülkelerde, başka dillerle, başka yayın evleri ve başka sanatkar elinden çıkmış kitap kapaklarını büyütüp bir güzel sergi yapmışlardı. O zaman kısa bir konuşmamız olmuştu. Sonra yine Atatürk Parkı'na gelmiş, işte Toroslara ilişkin, Çukurova'daki yaşama ilişkin anılarını anlatmıştı. Sonra bir ara ben İstanbul'a gittim. Yaşar Kemal burayı bırakıp İstanbul'a göçüp uzun süre orada kaldı ve orada İstanbul'u, İstanbul'un çevresini ve Türkiye'deki insanlık durumunu anlatmaya, daha bir evrensel düşünüp göstermeye çalıştım. Fakat İstanbul'daki o Menekşe semtinde, o Florya'daki o kuşları falan anlatınca Nar Höyüğü'ndeki Torosları anlatır gibi anlatıyor.
Sanki yıllarca orada yaşamış gibi.
Kişi nereye giderse gitsin bildiği türküyü söylüyor. Yaşar Kemal Çukurova türküsünü öğrenmişti. İstanbul'a da gitse Çukurova'yı söylüyordu. Ama dinleyici farklıydı. Fakat Yaşar Kemal bildiğini, sevdiğini, özümsediğini, fikrinde yarattığı bir dünyayı anlatıyordu. Orada işte kuşları anlatıyordu, çocukları anlatıyordu. Al gözüm seyreyle salih diyordu. Yılanı öldürseler diyordu. İşte karıncanın su içtiği yer diyordu. Demirciler Çarşısı cinayeti diyordu. Dağın öte yüzü diyordu. Ağıtlar diyordu. Diyordu da diyordu.
Hocam hepsini de okumuşsunuz. Yani Yaşar Kemal'in bütün eserlerini okumuş gibi ben hissettim sizi.
Yaşar Kemal'in eserlerini farklı açılardan okudum. Yaşar Kemal bir Anadolu'dur.
Farklı açılar derken?
Yaşar Kemal bir Osmanlı'dır. Yani Osmanlı'da kim varsa, hangi kavim millet yaşıyorsa, hangi örf ve adet varsa, bunların ilişkileri nasılsa, bir çarşıda bunlar nasıl birbirine komşu, bir bedestanda nasıl birbirinden alışveriş yapıyorsa ve nasıl gönül bir güzelden bir yiğide kayıyorsa, Yaşar Kemal bunları anlatıyordu, anlatmıştı.
Peki ben bir şey daha soracağım. Sizin kitaplarınızla Yaşar Kemal arasında fark var mıdır ya da sizin kitaplarınız, şiirleriniz, yazılarınız nasıldır?
Ben uzun süre Yaşar Kemal'in bu etkinliğinin, bu özgünlüğünün, kendisine has uslubunun nereden ve nasıl kaynaklandığını hep düşüne gelmişimdir. Ve nihayet onun tılsımını, onun sırrını çözdüğümü görüyorum. Bu sebeple de Yaşar Kemal üzerine hem yazdığım hem hazırlamakta olduğum yazılarda da bunu dile getiriyorum. Üç Anadolu efsanesini anlatıyor, Alageyiği anlatıyor. Aslında Demirci Kava Hüso'yu anlatıyor. Ağrı Dağı efsanesinde Demirci Hüso'yu anlatıyor. Demirci Hüso aslında Kürt mitolojisinde Demirci Kava'dır.
Oh.
Bir ayrı bir destanın, ayrı bir kültürün kahramanı Türkçe Toroslar'da yer bulmaktadır. Ve onun Ahmet adını verdiği kahramanı Siyabende Silvi'dir. İşte buyurun. Siyabende Silvi adlı destanın kahramanı Alageyik olacak. Onu avlamak, vurmak yanlış olacak. Ve kim görmüş, kim işitmiş ki avcıyı öldürecek.
Burada onu mu anlatıyorsunuz?
Elbette ki burada ve bu destanın çevresinde Yaşar Kemal da dahil olmak üzere kahramanın adını değiştirmiş, coğrafyasını değiştirmiş. Fakat yine bizim Kozanların, Kadirli'nin, Aladağ'ın oynumlarına, oyaklarına, kayalarına getirmiştir. Sevda her yerde sevdadır. Seven her yerde coşkun ve özlemli. Sevilen her yerde nazlı ve belki de vefasız. Aşık doymaz yara çünkü. Ne olsa az gelir ona. Onun için de sitem etmek esas olmuş. Birlikte olmak, uzun süre birlikte olmak, hatta hiç ayrılmamak istenmiştir. Ama ne mümkün? Aşk bu, ateşi soğuyor kimi zaman. Sevmek başka, sevda başkadır çünkü. Sevda, sevmenin, aşk ocağının bir alevidir. Ateş her zaman parlamaz ki. Gelir de geçer. İşte bu aşktır. Kalan sevda, eğer külünde saklıdır yine közleri. Ama külü her zaman var. Yanık taş her zaman bellidir.
Bunun için onu o da aşıktır. Böyle diyelim Yaşar Kemal.
Hocam yüreğinize sağlık. Ben çok etkilendim, çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Bir kahve programının daha sonuna geldik. Hocamla çok güzel sohbetler yaptık. Ben tabii bu sohbeti şu an burada kesiyorum. Ben hocamı bırakmayacağım. <laughs> Sohbetimize biz kaldığımız yerden yine devam edecek.
Teveccühünüz.
Çünkü çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Bir kahve programında daha buluşmak üzere.
Lütfettiniz.
Hoşça kalın.
Sevgiler, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.